Aşağıdaki şekillerde farklı hücrelerin bazı bölünme evreleri verilmiş. Buna göre numaralı evrelerden hangileri iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait olabilir? Şimdi burada arkadaşlar en çok karıştırılan soru tipi var. Olabildiğince yavaş ve detaylı anlatmaya çalışacağım. Bakın öncelikle kromozomlar ikili ikili beraberse bu bir kromozom kabul edilir. Bu bir kromozom kabul edilen yapı bu şekilde ayrılırsa da bir kromozom kabul edilebilir. Dolayısıyla anafaz evresinde kromozom sayısı iki katına çıkar dememizin sebebi bu geçici olarak. Peki şimdi dört kromozomlu bir hücre arıyorum. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç, dört kromozom. bir, iki, üç, dört kromozom. Peki hocam bak burada bir, iki, üç, dört kromozom var ama kafam karışmasın diye bu hücreyi bir geri evreye alıyorum. Bir geri evrede burada hani metafaz evresini alıyorum. Kaç kromozom var? iki kromozom var. Peki burada kaç kromozom var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kromozom var. iki n eşittir dört kromozom olmadığı zaten belli. Bunu sildim. Şimdi eğer mayoz bölünme diyorsa dört kromozomlu yapının üçteki gibi homolog kromozomlar şeklinde karşılıklı dizilmesi lazım. Dolayısıyla üç mayoz bölünmeye iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait olabilir. Peki bu da hocam dört kromozomlu ama bak burada metafaz evresinde bunlar yan yana dizilmiş. Ama hocam metafaz iki evresi olabilir. Tamam, o zaman metafaz bir evresinde görüntünün böyle olmuş olması lazım. Dolayısıyla bu hücrenin orijinali sekiz kromozomlu olması lazım. Yani iki n eşittir sekiz kromozomlu olması gerekir ki buna mayozun ikisi diyebilirsin. Dolayısıyla bu hücre iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin mayozunun mayoz ikisi olabilir ya da iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozu olabilir gibi düşünebilirsin. O zaman bu ifadede mayoz bölünmeye uygun olmadığı için kromozom sayısı yanlış oldu. Peki burada hocam bak iki tane kromozom kalmış burada metafazında. O zaman belki de bu bir metafaz ikidir. Metafaz birde şekli bu şekildedir. Homolog kromozomlar bu şekilde dizilmiştir. Ve anafaz birde bunlar ayrılmış. Anafaz ikide bunlar ayrılacaktır. Doğru mu? O zaman bu da iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisi hatta anafaz ikisine denk gelebilir. O yüzden cevabımız ne oldu? bir ve üç. Mayoz bölünme sırasında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yanlarına ne olduklarını yazalım, ondan sonra dizelim. Sentromer bölünmesiyle bakın sentromer kardeş kromatitleri bir arada tutan yapının adıydı. Kardeş kromatitlerin ayrılması nerede gerçekleşir? Anafazda.
İki homolog kromozomun bir araya gelerek tetrat oluşturması arkadaşlar. Tetrat ifadesi profaz evresinde. Tabi mayoz olduğu için şöyle profaz bir, buna da anafaz iki yazalım. Tamam mı? Çünkü anafaz birde homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Orada sentromer bölünmez. Şöyle iki iki bu bu tarafa bu tarafa gider. Çift kromatitli kromozomlara sahip haploid hücrelerin oluşması. Çift kromatitli bakın anafaz evresinde mesela diyelim ki şu yapı, şu çift kromatitli yapı ayrıldı. Bu buraya gitti, bu buraya gitti değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar anafaz evresinden sonra oluşacak bir telofaz evresi var. Dolayısıyla burası telofaz bir evresi olabilir. Çünkü çift kromatitli diyor. Eğer tek kromatitli deseydi telofaz iki olurdu. Kromozomların ekvator düzleminde tek sıra halinde dizilmesi, yani bu şekilde dizilmesi arkadaşlar metafaz iki evresidir. Çünkü eğer tek sıra halinde değil karşılıklı diziliyor deseydi bunlar homolog kromozomların karşılıklı dizildiği metafaz bir evresi olurdu. Şimdi bakın önce birleri kendi içinde sonra ikileri kendi içerisinde ayıralım. Profaz bir, telofaz bir, iki üç başta olacak. Sonra metafaz iki, anafaz iki, cevabımız B seçeneği olacak. Diploid kromozomlu bir canlının haploid kromozom oluşturma süreci. Tabii ki hocam bu bir mayoz bölünme ifadesidir. Buradan hangisi kesinlikle gerçekleşir diyor. Biz bunları derslerde çok vurguluyoruz arkadaşlar. Mesela bakın tetrat, sinaps, crossing over ifadelerinde crossing over kesinlikle gerçekleşecek diye bir şey yok. Peki hocam o gerçekleşmiyorsa çeşitlilik nasıl oluşuyor? Esas çeşitlilik anafaz bir evresinde homolog kromozomların rastgele ayrılmasıyla oluşuyordu. Hatırlayalım lütfen. Peki tetratların oluşması olabilir. Homolog kromozomların ayrılması mayoz bir, anafaz birdir. Sitoplazmanın boğumlanması demiş ama bakın burada hayvan ya da bitki dememiş. Belki de bitkidir, boğumlanma değil ara lamel yapıyordur. O yüzden cevabımız üç ve dört olacak. Üreme ana hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünme aşağıdaki şekilde şematize edilmiş. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Crossing over gerçekleşmez ise K ile L, M ile N kalıtsal yönden birbirinin aynısı olur. Şimdi bunu şöyle anlatmak istiyorum size. Bir tanesi anneden, şöyle yapalım. Diğeri de babadan gelen iki N eşittir iki kromozomlu bir hücremiz olsun. Mayozun başında bunlar ne olacak arkadaşlar? Kendilerini eşleyecekler. Doğru mu? B B A A olacak. Peki bunlar şöyle sentromer bölgeleriyle de birbirlerine bağlı olsunlar. Doğru mu? Hocam eğer mayoz bir sonucunda crossing over olmadan bunlar ayrılıyorsa homolog kromozomların rastgele ayrılmasından dolayı A A bu tarafta N kromozom olarak kalacak.
B B'de bu tarafta N kromozom olarak kalacak. Dolayısıyla bakın bu bir mayoz bir evresi oldu. Mayoz iki evresinde de zaten kromozomlar arasında parça değişimi olmadığı için B burada, B burada, A bir hücrede, diğer A bir hücrede olacak. Dolayısıyla bakın bu ifade doğru olacak. iki, iki diye ayrılmış oldu. K hücresinin D N A miktarı Y hücresinin D N A miktarına eşittir demiş. Şimdi bakın K hücresi sonuçta mayozun sonunda olan bir hücreydi. Hatırlarsanız mayoza başlayan bir hücre işte interfaz evresini geçirsin iki X D N A, sonra mayoz birin sonunda X D N A, mayoz ikinin başlangıcında D N A eşlenmesi olmadığı için X bölü iki D N A, yani başlangıcın yarısı kadar D N A taşıyan bir şeyde eşitlik aramıyorsun. Y ve Z hücrelerinde homolog kromozomlar bir arada bulunmaz. Neden? Çünkü mayoz birin sonunda bakın N kromozomlu hücreler meydana geldi. Z hücresinin kromozom sayısı M hücresinin kromozom sayısına eşittir. Ne vardı bakın? iki N kromozomlu, mayoz birin sonunda N kromozomluydu. Mayoz ikinin sonunda da N kromozomluydu. Bakın çünkü tek tek de bir kromozom kabul ediliyor bunlar. Kardeş kromatitli yapılar da beraberken bir kromozom kabul ediliyor. O yüzden cevabımız bir, üç ve dört olacak. Tabloda mayoz bir ve mayoz ikiye ait bazı özellikler verilmiş. Buna göre K ve L yerine gelebilecek özellikler hangisi gibi olabilir? Bakın özelliği göstermeme, gösterme. Şimdi K ile bakalım. K mayoz bir ve mayoz ikide olan bir şey olsun. Sitoplazma bölünmesi hocam olabilir. Her iki tarafta da sitoplazma bölünmesi olacak. Ama crossing over, sinaps, homolog kromozomların ayrılması mayoz birde olan bir şey. Mayoz ikide değil. Dolayısıyla B şıkkı, C şıkkı ve E şıkkı gitti. Peki şimdi L'ye bakalım. Mayoz birde olacak ama mayoz ikide olmayacak. İ ipliklerinin kaybolması her iki tarafta da olur. Ama crossing over mayoz birde olur, mayoz ikide olmaz. Cevabımız D seçeneği. Bir araştırmacı bir hücrenin bölünmesi sırasında aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Bu hücre hangisi olabilir? Bakın homolog kromozomlar arasında parça değişimi crossing over varsa burada bir mayoz bölünmeden bahsediyorsunuz. Sitoplazma iki kez bölünüyor, evet. Sitoplazma bölünmesi sırasında boğumlanma gerçekleşiyorsa bu bir hayvan hücresidir. Buradan da bunu oluşturduk. Sentrozomlar kutuplara doğru çekilirken iğ ipliklerini oluşturuyor. Yani sentrozomlar iğ ipliğinin düzenlenmesini sağlıyor diyelim. Biraz daha bilimsel olsun arkadaşlar. Peki bölünmekte olan bu hücre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aslında burada Odaklanmamız gereken şey hayvan ve mayoz bölünme. Bakın polen gitti. Kedinin karaciğer hücresi mitoz geçirir, gitti. Çileğin yaprak hücresi mitoz geçirir. Köpeğin yumurta hücresi, yumurta demiş, yumurta ana hücresi dememiş. Bu zaten e, konu dışında. Koyun hayvan sperm ana hücresi iki N kromozomlu. Cevabımız E seçeneği. Sadece tekrar söyleyelim. Sentrozomlar kutuplara doğru çekilirken iğ ipliklerini düzenlerler arkadaşlar. Düzenlerler. Tabloda mayoz bölünmeye ait bazı evreler ve bu evrelere ait olaylar verilmiştir. Tabloda numaralı evre ve olay eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır demiş. Profaz bir, tetrat, sinaps olursa crossing over'ın olduğu yerde. Anafaz iki kardeş kromatitlerin ayrılması, anafaz birde ise homolog kromozomların ayrılması vardı. Metafaz iki kromozomların ekvator düzlemde tek sıra halinde dizilmesi söz konusuydu. Ama metafaz bir olsaydı bu şekilde homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi söz konusuydu. Profaz iki crossing over demiş. Profaz iki mitoz benzeridir. Daha doğrusu mayoz iki mitoz benzeridir. Sadece başlangıcında D N A eşlenmesi olmaz. Dolayısıyla crossing over profaz ikide görülmez arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Hücre bölünmeleri sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri hücrenin mayoz bölünme geçirdiğini kanıtlar demiş. Bakın kanıt istiyor bizden hocamız. Homolog kromozomların ayrılması, evet bu bir mayoz bölünme özelliğidir. Mayoz birde olur. Anafaz bir evresinde hatta çeşitliliğin oluştuğu temel olaydır. Kardeş kromatitlerin ayrılması mayoz iki de olabilir, mitoz da olabilir. Kanıtlayamadık. N kromozomlu hücrelerin oluşması N'den N belki mitozdan oluşmuştur. iki N'den N belki mayozdan oluşmuştur. O yüzden kanıtlamadı. Tetrat sinaps varsa crossing over mayoz bölünmede gerçekleşen bir şeydir. Dolayısıyla mitozda olmaz. Cevabımız B seçeneği. X hücresinin bölünmesi sonucu Y hücresinin oluşumu şematize edilip X ve Y hücrelerinin özellikleri yazılmış. Mutasyon gerçekleşmiyor arkadaşlar burada. X ve Y hücrelerinin ama buna rağmen kromozom sayısı birbirinden farklıymış. O zaman mayoz bölünme geçirmiştir hocam. iki N kromozomlu bir hücre N kromozomlu bir hücreye dönüşmüştür. Böyle yorumlayabilirim. Buna göre numaralandırılan özelliklerden hangileri yanlıştır demiş. Bakın diploid kromozomludur. Evet. Üreme hücresidir değil, üreme ana hücresidir ifadesini kullanırsak daha doğru olur. Homolog kromozomlar N kromozomda bir arada bulunmaz. Homolog kromozom çifti bir arada bulunuyorsa bu iki N kromozomludur. Mayoz bölünme geçirebilir. Hayır, N kromozomlu bir hücre mayoz geçiremez. O zaman cevabımız ne oldu? iki, üç ve dört. Hangisi homolog kromozom çifti taşımaz ifadesi hangisi iki N değildirdir? Şimdi bakın yumurta ana hücresi iki N, zigot iki N, embriyo iki N, deri hücresi iki N. Hani insan için konuşuyorum. Bak sperm hücresi N kromozomlu. Cevabımız C seçeneği.
Mayoz bölünme sırasında olaylarından hangileri telofaz bir evresinden sonra gerçekleşir? Bakın şimdi sitoplazma bölünmesi sonuçta sitokinez. Doğru mu? Sitokinez karyokinezden sonra gerçekleşir. O zaman bu ifade doğru. Çünkü telofaz karyokinezin bir bölümü. Homolog kromozomların ayrılması anafaz bir evresinde gerçekleştiği için ve anafaz bir de telofazdan önce olduğu için bu olmaz. Tetrat oluşumu profaz bir evresinde gerçekleşir. Dolayısıyla telofaz bir evresinden önce olur. Kromozomların ekvator düzleminde tek sıra halinde dizilmesi e, mayoz ikideki metafaz ikiye aittir. Dolayısıyla telofaz birden sonra gerçekleşir. Cevabımız bir ve dört olacak.